Selam arkadaşlar. Bugün Marlon Brando abimizden de anlaşıldığı gibi en iyi on beş gangster filmleri seçkisindeyiz. on beş numaramızdan başlayacağız. on beş numaramız aslında enteresan bir film. Çünkü niye? bin dokuz yüz otuzlarda çekilmiş ve bin dokuz yüz otuzlarda çekilmesine rağmen listemize on beşinci sıradan da olsa girdi. Neden bahsediyorum? Little Caesar. Edward G. Robinson başrolde, Douglas Fairbanks Junior var.
Pop art cover tasarımıyla mağazamızın arananlarından ve özel baskılarından olup yine Türkçe destekli olarak stoklarımızdan temin edebilirler.
Peki. Geldik on dört numaraya. on dört numara gerçek bir hikayeden yola çıkıp yapılmış bir film.
Evet.
Başrollerinde Johnny Depp var. Black Mass, Kara Düzen. Bu da enteresan bir hikaye.
E tabi abi Johnny Depp burada rolünün hakkını fazlasıyla veriyor. Yani gerçekten burada korkutucu bir rolde aslında bakarsan abi.
Yani.
E, makyajı, ne bileyim kostümleri cover'dan da anlaşıldığı üzere Johnny Depp bu rolde çok yakışmış. Yani Johnny Depp aslında bin bir yüz diyebiliriz kendisine.
Süper. Aynen öyle.
Gerçekten bu rolün de hakkını fazlasıyla veren bir oyuncu olmuş bu filmde. Karanlık suçu ortaya çıkartıyor. Gerçekten başarılı bir rolde ve sizlerin karşısında. Birçok baskısı var. E, Mağazamızdan D V D formatıyla izleyenlerin huzurunda.
Hı hı. Peki. on üç numarada birçok ünlü yıldızın bir arada olduğu bir film var.
Çok iyi bir kadrosu var abi.
Yani Josh Brolin var, Nick Nolte var, Ryan Gosling var. Yani onun harici Sean, Sean Penn var tekrardan.
Şampen, şampen var.
Gangster Squad, Suç Çetesi on üç numaradan listemize girdi. Bu da yani aslında yeni sayılabilecek. Yani yeni derken tabii hani bin dokuz yüz otuzlara <laughs> kıyasla yeni sayılacak bir film.
Tabii. Tabii. <laughs> Biraz daha yeni. Tabii. Tabii aslında gangster filmi diyebiliriz ama bir yandan da aslında cesur ve seksi bir gerilim olarak aslında izleyenlerin karşısında.
Yani
Muhteşem bir kadro, değişik bir konu ama dediğim gibi bizim mağazamızın koleksiyonerleri de yine bu filmin ilk on beşte olmasını istedi ve talep etti. Oylama bu yöndeydi. Biz de kendilerini kırmadık. Suç Çetesi ilk on beşin içerisinde sizlerin karşısında.
süper. Geldik on iki numaraya. on iki numara benim aslında çok sevdiğim bir film. Yani sinemada izledim. Sonra Blu-ray baskısını izledim.
Ya Blu-ray baskısı çıktı tabii.
Yani Martin Scorsese'yi zaten seviyorum. Dolayısıyla onun yönettiği bir film. Bir de çok sevdiğim JackNicholson var başrollerden birinde.
Yani abi kadroda yok yok.
Ke-, keza Leonardo DiCaprio var.
Tabii. Matt Damon var.
Matt Damon var.
Tabii.
Departed, Köstebek.
Köstebek Türkçe adıyla.
Senaryosu da çok enteresan, ilginç.
Çok enteresan. Aslında tabii e, sürpriz sonlu biten filmlerden bir tanesi.
Finali yine ilginç bir final. Aynen öyle.
Martin Scorsese Üstad gerçekten bu filmde e, izleyenleri son dakikaya kadar ekranları başında e, tutuyor.
Tutuyor.
Ülkemizde filmin benzeri dizileri çekildi abi.
Olabilir.
Tabii ki birçok formatta çekildi ama dediğim gibi Muhteşem oyunculuklar, e, muhteşem bir konu ve tabii ki usta tekrar döktürüyor.
Hı. Hı hı.
Listemizin ilk on beşinde sizlerin karşısında.
Geldik on bir numaraya. on bir numarada yani işte ben bu Jack Nicholson'ı <laughs> seviyorum. Her yerde karşıma çıkıyor.
Karşında çıkıyor abi. <laughs>
Dolayısıyla bu sefer başrolü Kathleen Turner'la paylaşıyor. Prizzi'lerin Onuru, Prizzi's Honor. Bu da benim yine sevdiğim.
Sevdiğim filmlerden bir tanesi değil mi abi?
Ee, ilk olarak da sinemada görmedim ben bu filmi ancak şeyde seyretmiştim.
Hı hı.
V H S baskısını video kasette seyretmiştim.
Aa, video kasette. Oo, süper. Harika, harika.
Dolayısıyla çok sevdiğim bir film. Prizzi'lerin Onuru.
Biraz önce ifade ettiğimiz gibi hani Johnny Depp için bin bir surat dedik ama tabii Jack Nicholson'ın da girmediği karakter, girmediği rol yok açıkçası.
Aynen.
Bu filmde de yine izleyenlerin beğenisini fazlasıyla topladı. Özellikle belli bir dönem severlerin. Zekice bir film. E, filmin sonu yine sürprizle bitiyor, söylemiyoruz.
Evet, yok söylemiyoruz.
Peki.
Geldik ilk ona.
Peki, güzel gidiyoruz abi.
İlk on, evet, bu da yeni dönem sayılabilecek gangster filmlerinden.
Ve po- çok popüler.
E, popüler bir film. Başrolleri iki iyi artist paylaşıyor. Russell Crowe ve Denzel Washington. American Gangster, yani Amerikan Gangsteri. Bu da aslında yani gösterişin iyi bir şey olmadığını <laughs> söyleyen filmlerden bir tanesi.
İfade eden tabii. <laughs> Tabii. Ya şöyle abi, bu filmde aslında zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsun.
Doğru.
Öyle bir özelliği var bu filmin. Ve tabii konuştuğumuz ve üzerinde şu an çalıştığımız türün en iyi örneklerinden bir tanesi.
Doğru.
Denzel Washington resmen gözleriyle oynuyor. Russell Crowe'la çok güzel bir ikili olmuşlar. İkisi de Oscar'lı zaten aktör. Bu versiyonda abi ayrıca filmin uzatılmış versiyonu da var. İki disklidir.
Hı hı.
Koleksiyonerlerin ilgisine sunuyoruz.
Peki.
Listemizde yer aldı.
dokuz numara tabii ki bu gangster filmi dendiğinde e, bir, <laughs> aynen birkaç isim var ki hemen insanların aklına onlar geliyor.
Al Pacino'ya değmeden olmaz.
İşte bu birkaç isimden bir tanesi Al Pacino başrollerinde bir Brian De Palma filmi.
Evet.
Carlito'nun Yolu, Carlito's Way. Keza Sean Penn de var bu filmde.
Şampan yine var evet abi. Muhteşem ikililer.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Yani bu filmde süresi de biraz hafif de uzun ama yine de temposuyla izlenilir bir film.
Uzun evet. Filmde abi aslında duygu var.
Var.
E, şiddet var.
Var.
Yok yok diyebileceğimiz tarzda. Al Pacino'nun en çok sevilen ve beğenilen filmlerinden.
Doğru.
Tabii ki orada çok çok genç.
E genç tabii.
Uzun uzun sakallı, uzun sakallı, işte meşhur e, gözlüklerle beraber, uzun saçlarıyla beraber <laughs> izleyenlerin karşısında.
Sakallı. Sakallı. Evet.
Carlito'nun Yolu filminin D V D'sinin yanı sıra ülkemizde Blu-ray baskısı da mevcut.
Var. Var.
Hatta e, Carlito'nun Yolu'nun bir figürlü arabalı bir seti vardı abi, zamanında çıkmıştı. O da koleksiyonerlerin çok ilgisini çekmişti.
Doğrudur.
E, Gangster filmleri deyince Al Pacino'ya ve gangster filmlerinin üstadı e, Carlito'nun Yolu'na değinmeden olmazdı.
Doğru. Geldik sekiz numaraya. sekiz numarada da aslında bol ünlü artistli film.
Evet, kesinlikle.
Yani kimler var? Tom Hanks var. O, o unutulmaz Paul Newman var.
Paul Newman var.
Jude Law yine tekrardan başrollerde.
Jude Law var.
Road to Perdition, Azap Yolu.
Azap Yolu olarak çevrildi.
Bu da mesela Paul Newman'ın artık son dönemi ama adam yine de işte Paul Newman'ın ben diyor yani her şekilde.
Tabii. E, kesinlikle öyle. Bir baba çocuk hikayesinin bu kadar dramatik hali diyebiliriz.
Doğru. Doğru. Hatta burada Daniel Craig de var değil mi?
E, Daniel Craig de var, evet.
Evet.
<laughs> Orada da var.
James Bond'umuz da var.
Tabii.
Artık ex James Bond.
Bazı kesimler için ex, ex James Bond diyebiliriz. Ama hala gündemde tabii ki. Son James Bond çünkü.
Doğru.
<laughs> Bazı kesimlere göre abi Baba filminden bu yana çekilen en iyi gangster filmi.
E, bunu seven çok.
Çok fazla seven var.
Çok. Ya ben de seviyorum ayrıca. O da ayrı bir konu ama yani seveni de çok bu filmin.
Seven de çok fazla. D V D'si olduğu gibi yine ülkemizde Blu-ray baskısı da e, çıkmıştır.
Blu-ray baskısı da var. Evet.
Bir de şöyle bir özelliği var. Filmin yönetmeni Amerikan Güzeli filminin yönetmeni.
Doğru.
E, Oscar'lı.
Doğru.
Amerikan Güzeli filminin yönetmenidir aynı zamanda. Azap Yolu da önemli filmlerden bir tanesidir. Listemizde yer aldı.
Peki. Geldik yedi numaraya.
Hızlı ilerliyoruz abi, bakalım.
yedi numara zaten bu gangster filmleri şey geçidi, ya ünlüler, yıldızlar geçidi, ünlüler geçidi.
Abi bir tanesi gidiyor, bir tanesi geliyor yani. Yıldızlar geçidi yani, değil mi? Evet, gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Burada da Robert De Niro, Sharon Stone ve benim çok sevdiğim JoePesci başrollerde.
Tabii.
Casino. Şimdi bu da uzun bir film.
E, bu da uzun film, evet abi.
Robert De Niro burada böyle enteresan bir rolde. Sharon Stone her zamanki gibi <laughs> güzellik sergiliyor.
Her zaman Sharon Stone. <laughs>
Enteresan bir film.
Tabii.
JoePesci yine o niyeyse üstüne yapışmış gibi hep böyle hafif psikopat bir e, karakteri canlandırıyor.
Rollerde. Kesinlikle. E, şöyle abi, Sharon Stone tabii röportajlarında şunu söylüyor. Ben güzelliğimden, fiziğimden, seksiliğimden çok para kazandım.
Doğru.
Bu filmde çok farklı bir rolde. Ve bunun üzerine diyor, diyorlar.
Yine aslında güzel kadın rolünde.
Yine güzel kadın rolünde.
Evet.
Şöyle bir itirafı var bu filmle alakalı. Şu ana kadar diyorlar en güzel kimle öpüştün?
Hmm.
E, Sharon Stone'a. Çünkü çok e, öpüştüğü film var.
E, şüphesiz.
En iyi Robert De Niro'yla öpüştüm diyor abi.
Öyle mi?
Evet. O yüzden bu filmin de böyle bir özelliği var.
O enteresanmış. Peki bakalım. Bunu bilmiyorduk, öğrendik. <laughs> Peki.
<laughs> Devam ediyoruz.
Altı numaraya geldik. Altı numarada ya benim yani ilk onumda olan bir film var. BronxTale. Bunun Türkçesi Günaha, Günaha Davet diye çevrilmiş.
Günaha Davet diye çevrildi.
Robert De Niro başrolde.
Robert De Niro yine başrolde.
Ben bu filmi mesela çok severim. Her zaman ilk onumda vardır bu.
<laughs>
Enteresan bir gangster filmi aslında.
Tabii. Aslında Bronx bir eyalet, bir şehir gibi bir şey diyebilir miyiz abi?
İşte, e, ya Bronx bir mahalle aslında.
Bir mahalle aslında, evet. Evet.
Bronx bir mahalle. O, zaten suçun bol olduğu bir mahalle.
Tabii. Tabii zaten şöyle bir ifade var. Eğer Bronx'ta yaşıyorsanız suç batağına batmışsınız derler.
Ha yani suçun bol olduğu bir mahalle.
Evet, suçun bol olduğu bir yer. Ee, gibi diyebiliriz, evet.
Bizim buradan Hacı Hüsrev gibi. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Aynen. Meşhur bir mahallesi.
Evet.
Ama tabii ki e, film çok güzel bir mesaj veriyor burada. E, zaten Oscar ödüllü Robert De Niro yine döktürüyor.
Tabii tabii tabii.
E, listemizde biz de bu filmi almadan olmazdı.
Çok.
Listemizin en üstünde yer alıyor.
Peki. İlk beşe geldik. Şimdi bu tarz şeyleri dediğim gibi biz ilk otuz seçiyoruz aslında. Sonra ilk on beşe iniyor yapılan oylamalar neticesinde.
Oylar neticesinde.
Yani zaten ilk beş öyle bir ilk beş ki yani hangisini seçseniz birinci olarak hepsi olur aslında.
E, hepsi lider aslında.
Dolayısıyla beş numarada Al Pacino başrolde ve geniş kitlelere adını duyurduğu film Scarface.
Scarface.
Ve başrolde tabii güzeller güzeli abi, eşi Michelle Pfeiffer, evet kesinlikle.
Michelle, Michelle Pfeiffer. Evet.
Ben de çok severim kendisini gerçekten.
Evet. Ya Scarface bir kült film aslında.
E, Scarface abi sevmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Yok. Evet.
Bir kült olmuş durumda. Hemen hemen bütün koleksiyonerlerin arşivinde hem D V D'si hem de Blu-ray'i yer almaktadır. Biz de listenin beşinci sırasında bu filme yer verdik. Gelmiş geçmiş üstadın en iyi filmlerinden bir tanesi diyebiliriz.
Tabii, tabii. Hatta biliyorsun geçenlerde Ömer'i ziyaret ettik. Onun kinematograf e, sergisinden Al Pacino Scarface resmini satın aldım.
Müzesinden. Evet. Tabii. Evet, güzel, güzeldi.
Do- Dolayısıyla yani Scarface gerçekten herkesi etkileyen bir film.
Çok çok özel bir şeydi gerçekten. Kesinlikle öyle. Peki.
Peki dört numaraya geldik. Ya dört numara da yine bu dediğim gibi bu gangster filmlerinin bir özelliği herhalde çok ünlü artistin bir arada olması.
Kesinlikle öyle.
Bu filmde de yani bir kere Kevin Costner var. Benim çok sevdiğim Sean Connery var.
Sean Connery var.
Yani Andy Garcia var. Robert De Niro var.
Robert De Niro yine var.
<laughs> Yani yok yok.
<laughs> Brian De, Brian De Palma filmi, evet.
Tabii ki Brian De Palma filmi. Dokunulmazlar.
Untouchables.
Untouchables. Listenin dört numarasında bu da bir Al Capone. Gangsterlerin e, şahı mı diyelim Al Capone'a?
Şahı, şahı diyebiliriz.
Evet, bir Al Capone filmi.
E, yine kostümler, e, kullanılan silahlar, filmin geçtiği mekanlar bambaşka.
Çok özenli çekilmiş bir film her şeyden evvel.
Tabii. E, dört dalda da Oscar adaylığı var abi filmin.
Doğrudur.
Ve en iyi yardımcı erkek oyuncu olarak da Sean Connery'nin Oscar'ı var burada.
Evet.
Üstad burada da yine Oscar'a layık görülmüş durumda.
E, Sean Connery girdi mi işin içine zaten değişiyor her şey birdenbire.
Kesinlikle öyle. Yine ülkemizde D V D'si gibi Blu-ray baskısı da mevcut.
Var. Evet.
Dünyada steelbook'ları, dört K'ları ve türlü türlü versiyonları çıkmış bir film.
Tabii tabii. Tabii dört K'da da yayınlandı.
dört K'da da yayınlandı.
Evet.
Dokunulmazlar bu listenin içinde olmalıydı ve biz de kendisine yer verdik.
İlk üçe geldik.
Süper.
İlk üçte yine alıştığımız isimler var. Kimler var? Robert De Niro, JoePesci. Bu sefer Ray Liotta onlara eşlik ediyor.
Rahmetli.
GoodFellas, Sıkı Dostlar.
Sıkı dostlar.
Bu da gangster filmi sevenlerin birçoğunun bir numarası dahi olan bir film.
Diyebiliriz. Kesinlikle diyebiliriz abi. Rahatlıkla diyebiliriz.
Bizde de üç numaraya geldi.
Çok fazla aslında dediğim gibi filmden çok artık karakterlerin öne çıktığı, üstadların gerçekten oyunculuk hünerlerini döktürdüğü muhteşem bir yapım. Listemizin üçüncü sırasında sizlerin karşısında. Şimdi ilk ikiye gidiyoruz bakalım.
Evet, ilk iki. İlk iki yani bu gangster filminin gediklilerinden <laughs> Robert De Niro'nun başrolünde olduğu bir film.
Tabii. Tabii. Ya şöyle abi.
Aslında bir destan.
Aslında bir destan. Şimdi bir zamanlar Amerika dendiğinde evet şimdi bazılarına gangster filmi diyebiliriz.
Evet. Tabii.
Kimisi Robert De Niro'nun oyunculuğunu konuşur. Kimisi Sergio Leone'nin yönetmenliğini konuşur.
Tabii.
Ama benim için abi müzikleri.
E, müzikleri de çok güzel. James Woods var, Robert De Niro var. Tabii Sergio Leone önemli bir yönetmen.
Önemli bir adam tabii ki.
Böyle bir destansı bir film aslında Bir Zamanlar Amerika.
Yaklaşık üç üç buçuk saatlik bir film abi.
Evet ama işte nasıl o geçiyor anlamıyorsun, öyle bir başladı mı gidiyor sonuna kadar.
Bir başladım gidiyor. O Amerika'nın gerçekten ara sokaklarını vesaire, değil mi?
A- aynen, aynen.
<laughs>
O tekkeler, mekkeler, afyon tekkeleri bilmem ne.
Tabii. Afyon tekkeleri vesaire.
Çok enteresan yani.
Yani şöyle eşi az bulunabilecek bir film abi.
Evet. Evet.
Listemizin ikinci sırasında sizlerin karşısında.
Şimdi bir numarayı zannediyorum ki herkesin bir numarası.
Lidere geldik. <laughs> Evet.
Şimdi bazı türlerdeki bir numaralar herkesin kayıtsız şartsız bir numarası oluyor. Orada hiçbir çekişme de pek olmuyor aslında.
Olmadı. Açık ara liderliği aldı.
Evet, evet. Yani birkaç türde biz bunu yaşadık. Keza gangster filmleri seçkisinde de bunu yaşadık. Godfather, Baba.
Baba serisi.
Şimdi biz bunun box setini koyduk. Yani bir ve iki zaten çok çok güzel filmler. üç, o da iyi bir film. Tabii ki burada bir sürü artist oynuyor. Al Pacino, Marlon Brando, Robert De Niro, Andy Garcia gibi bir sürü bir sürü James Caan.
Andy Garcia.
Yani herkesin böyle resmi geçit gibi önünüzden geçtiği, aktığı bir film.
Yok yok.
Yani Ford Coppola bu bilmiyorum.
Eşi benzeri olmayan bir şey yapmış abi yani.
Tabii tabii. Yani çok enteresan bir şey yaratmış.
I M D B'nin uzun zamandır üst sıralarında yer alır. Ee, ilk onda yer alır.
Ya bir de zamansız bir film. Yani bu zannediyorum ki şimdi yapıldığından bu buraya kırk sene geçmiştir.
Zamansız bir film. Ee, şöyle yetmiş iki iki bin yirmi iki.
E tamam işte yani kırk küsur sene, elli sene.
elli sene tabii. Bu sene e, hatta birçok sinemada filmin ellinci yılına istinaden tekrar gösterimler yapıldı.
E, e tabii. Yani elli sene geçmesine rağmen hiç problem yok. Oturup aynı zevkle, aynı tatta izleyebilirsiniz.
Zevkle.
Ve ben zannediyorum ki elli sene sonra da aynı şey denecek bu film için.
Kesinlikle. Bundan iyisi, bundan iyisi yapılana kadar en iyisi bu abi.
Enteresan bir şey. Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Peki sevgili izleyiciler, bugün en iyi on beş gangster filmi seçkimizi izledik.
Peki.
Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da seviniriz. Var mı kardeşim son söyleyeceğim bir şey?
Ee, biz bu on beşleri çekmeye başlayalı abi uzun zaman oldu ama e, evet bir seneye yaklaştık.
Bir seneye yaklaştık.
Tabii hep bize söylenen bir şeydi. Gangster filmlerini mutlaka çekin, mutlaka çekin.
Doğru. Doğru. Doğru.
Çok ciddi bir talep ve çok ciddi bir oy aldık.
Doğru.
Bu talep karşısında bir on beş oluşturduk sizlerden gelen istekler doğrultusunda. Umarım beğenmişsinizdir. E, abone olmayı unutmayın.
Dostlar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.